Değerli dostlar, biliyorsunuz ressamların temaları olur. Teması Atatürk olan, en çok Anıtkabir'de sergiler açan ve işte böyle harika Atatürk tabloları çizen sevgili Nevzat Can ile birlikteyiz. Kültür Yolu Festivali'nde Etlik Şehir Hastanesi'nde Atatürk tablosuyla olmak nasıl bir duygu?
Evet. Evet. Çok farklı bir duygu. Onu önceden söyleyeyim. Bir hastanede bir sergiye katılmak ilk defa oluyor böyle bir şey. Çok farklı. Tabii yine Atatürk'le beraberiz.
Peki bugünlerde yine devam ediyor mu Atatürk çalışmaları?
Tabii, tabii.
Nasıl?
Biraz ağırlaşsa da çalışmalarım devam ediyor. Ediyor.
Neden ağırlaştı?
Bazı özel şeyler ya, ev taşıdık.
Ev taşıma falan vardı.
<laughs> Evet, bayağı şeyler.
Ben onun için mi dedim.
Ha, evet.
Ama bu, şimdi artık taşınma da bitti.
Yok, tabii, tabii. O e, tabii daha hızla, evet, e, ufukta yapmayı çok arzu ettiğim tablolar var.
Yine hızla harika Atatürk tabloları gelecek. Harika.
Atatürk tabii, hepsi de Atatürk olacak.
Harika.
İnşallah nasip olur, yaparız.
Başarılar diliyoruz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Sizler de sağ olun.
Sanırım eğer bir heykeltıraş iseniz yaşadığınız kente, hele yaşadığınız kent başkentse o kente anıtlar dikmek istersiniz. İşte yaşadığı kente, hatta başka kentlere de harika anıtlar diken bir heykeltıraşla birlikteyiz. Sevgili Aslan Başpınar'la birlikteyiz. Sevgili Aslan Bey, burada da yine Ankara'dan, Ankara'da bir müzeden, Malıköy Tren İstasyon Müzesi'ndeki o birkaç güzel heykelden biriyle burada birlikteyiz. Şimdi bir devlet hastanesinde bir ilk, yani böyle bir sergi Kültür Yolu Festivallerinde ve burada e, bu müzedeki eserlerinizden biriyle bulunmak nasıl bir duygu?
Elbette ki güzel bir duygu. Çünkü kamu mekanında ilk bir hastanede böyle bir serginin düzenleniyor olması çok önemli ve çok yararlı bir şey. Bence diğer hastane, diğer kamu kuruluşlarındaki mekanlarda da bu tür sanatsal etkinliklerin gelişmesi açısından bir örnek teşkil edeceğini düşünüyorum. Onun için bu hastanede, bu etkinliğe de katkı sunan değerli hastane yöneticilerimiz ve bu fikri geliştiren değerli dostlara bu konuda çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir hizmettir esasında bu.
Şimdi e, daha önce ben Gülsen'le, bilmeyenler için söyleyelim, Gülsen eşim. E, Gülsen'le hastanede de bu e, çamur, toprak çalışmaları yaptırmıştık.
Hı hı.
Ee, yine e, orada da çok güzel e, eserler çıkmıştı. Hastalar çok mutlu olmuştu. Sanat ve sağlık, sağlık, sanat iyileştirir demiştik, değil mi?
Hı hı. Evet, e, tabii ki esasında e, şimdi doktorlarımız hastalarımıza reçete yazarken e, ilaç reçeteler, o ilaçlardan birisi de sanat olsa daha da iyi olur diye düşünüyorum.
Yine öyle bir şey oluyor sanki. <laughs> Harika, harika.
E, çünkü hakikaten iyileştirici bir tarafı var. E, bu tarih boyunca örnekleri de e, çoktur esasında. Bu işte müzik olmuştur. Başka alanlarda, e, çeşitli dallarda hastaların e, Daha doğrusu sadece hasta olması gerekmiyor. Bütün insanların sanatla buluşması gerektiğine inanan birisiyim.
Nice anıtlar diliyoruz. İyi ki varsın güzel dostum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Bu güzel çalışmalara katkınız da büyük. Bunu da söyleyelim doğrusu. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, şimdi bir dörtlü olarak e, kameranın karşısındayız. Evet, yanımda e, Atatürk'ün en güzel tablolarını yapan Atatürk ressamı diye de tanımladığımız sevgili Nevzat Can var. Onun da söyleşisi zaten bu programda var. Diğer yanımızda da e, çok güzel Atatürk anıtlarına imza atan sevgili Aslan Başpınar var. Tanımayabilirsiniz. Onun da yanında sevgili Osman Hocam var. Ee, biz yan yana durduk, onlar ikisi yan yana durdular. Çünkü burası aslında bu, bu serginin temeli Dışkapı Sanat Atölyesi'ne dayanıyor. Ve Dışkapı Sanat Atölyesi'ni kuran dört kişiden biri de Osman Hocam. Şimdi Osman Hocam, ameliyattan geldik yanlış anlamıyorsam değil mi?
Evet, ameliyattan.
Ameliyat bitti. Hasta iyi mi? Öncelikle onu söyleyeyim.
Hasta iyi. Biz
Elinize, emeğinize sağlık. Hastayı iyi ettiniz. Şimdi bizi iyi etmek için buraya geldiniz.
şimdi dostların yanında bulunmaya buraya geldim.
Hı hı.
Peki sevgili hocam, bir süredir Aslan Bey'le heykel yapmadığınızı biliyorum.
Yakalandık yani.
Evet.
<laughs>
Ne zaman başlayacağız sanat çalışmalarına?
İnşallah Aslan hocamın da uygun olduğu bir zaman tekrar başlarız.
Evet.
Evet, çünkü ben ilk sergide e, Aslan Bey'in atölyesinde yaptığın o şeyi hatırlıyorum.
Ee, evet.
Harika heykeli hatırlıyorum.
Büstü diyorsunuz.
İçinde içinde bir cevher var. E, Aslan Bey ne diyorsunuz?
Tabii. Çünkü aslında Osman Hocam e, Dışkapı Hastanesi'nde başlamıştı bu bu tür etkinlikler, bu tür altyapı bu, bu şekilde.
Altyapısı var.
Orada da çok güzel heykel yapmıştı. Onun tekrarı da atölyede e, dedik ki ya bu doktorlarda bir şey var arkadaş yani. <laughs> Yani doktor olmanın dışında
Hepsi beceriyor ha.
Hepsi beceriyor.
e, çok güzel e, eserler de ortaya koyabildiklerini kanıtlamışlardır esasında. Kendisine teşekkür
Artık sizden feyiz alacağız hocam.
Şimdi şimdi
Daha fazla feyiz lazım.
<laughs> teşekkür ediyorum.
Osman, Osman Hocam'ı sıkıştırmak adına Nevzat Bey'den de birkaç cümle alalım. Ne yapmalı Osman Hocam? Devam etmeli mi?
Vallahi Osman Hocam, biraz önce zaten kendisiyle konuşuyorduk. Ee, fazla zaman olmadığı için tabii haklı olarak pek ilgilenemediğini söylüyor. Ee, inşallah ilgilenir, biraz daha şeyler.
İlgilen diyorsunuz değil mi?
Güzel, tabii güzel, güzel eserler çıkar inşallah.
Siz de bir baskı oluşturuyor musunuz? Harika. Osman Hocam'a veriyoruz son cümleyi.
Bu kadar hocamızın desteğiyle tabii ki iyi bir şeyler yapmaya çalışacağız. <laughs> Artık süreci önümüzdeki zamanda görürüz. Teşekkür ederim hocam.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkürler.
Evet, Etlik Hastanesi'ndeyiz. Dış Kapı Sanat Atölyesi dedik. Onun kurucularından, o dört kurucusundan yine biriyle birlikteyiz. Sevgili Didem'le birlikteyiz. Didemcim, yine bir kadın figürü var. Onunla gelmişsin. Bize birkaç cümle söyler misin resmin hakkında?
Evet hocam. Ee, öncelikle Kültür Yolu Festivali'nde e, hastaneler arasında bir ilk olarak katılıyor olmamız bizi çok çok memnun etti.
Evet.
Bu konuda hani aracılık ettiğiniz için size ayrıca teşekkür ederiz. Ee, birçok ressamdan, hastaneye, sağlık çalışanından resimler topladık ve gerçekten beklediğimizin üstünde bir e, katılım e, gerçekleşti ve çok mutluyuz.
Belki de en kalabalık, en büyük sergilerden biri, kutluyorum.
Evet, aynen. Evet. Evet, o açıdan çok mutluyuz. Ee, benim zaten sizin dediğiniz gibi klasik kadın figürü üzerine resimlerim, e, resim yapıyorum. E, bu resimde de yeniden doğuş teması. E, toprak, e, topraktan doğan bir kadın figürü, e, arkada silüetler, zamanın izi, belli ben, benlikleri e, geride bırakması gerektiğiyle ilgili, yeniden doğması için e, hem yaratılış hem e, yok oluş, ikisi beraber aslında bir süreç içinde onu anlatmaya çalışmak, e, çalışmıştım bu resimde.
Harika. Bu anlatımla ayrıca anlam kazandı. Ee, bol ve yeni üretimlerini dört gözle bekliyoruz.
Evet hocam, umarım ben de <laughs> evet, ben de e, çalışmalarımı hızlandıracağım.
Kayda da geçsin diye söylüyorum. Emeklerine sağlık.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Değerli dostlar, Erdal Hocam'ın maskesiz, ameliyat dışında olduğu nadir zamanlardan birindeyiz. Zaten fırsat buldu mu da böyle güzel eserler üretiyor. Dış Kapı Sanat Atölyesi'nin aslında yine buradaki bu sergiyi yürüten değil mi sevgili hocam?
Tabii onun devamı. Oranın çekirdek ekibiyle devam eden bir sergi oluşum hala devam ediyor. Yani Dış Kapı Sanat ekibini kuran, işleten ekipteki arkadaşlarımızla aynı şekilde yeni sergilerle, yeni çalışmalarla devam ediyoruz.
Büyüyerek.
Büyüyerek.
Peki Etlik Şehir Hastanesi'nde nasıl böyle sanat faaliyetleri mesai dışında nasıl yapabiliyorsunuz?
Etlik Şehir Hastanesi'nde Dış Kapı'da olduğu gibi bir tane geniş bir tane sanat atölyemiz var.
O zaman başhekimliğimize de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tabii ki, tabii ki devamlı yirmi dört saat açık olan bir atölye var. Haftanın belli günleri halk eğitimden resim hocası, dikiş nakış hocası, tahta boyama hocası geliyor. İsteyenlere ücretsiz olarak ders veriyor, beraber çalışıyor. Güzel bir ortam oluşuluyor. Bizim umduğumuzdan daha fazla bir kalabalık istekli, e, gönüllü çalışmak isteyen var.
Muhteşem.
Yaklaşık yüzü aştı şimdiden.
Harika.
Ha, güzel bir oluşum.
Ben bunun diğer hastanelere de yayılacağını düşünüyorum. Bir de sizin buradan Bilgin Bey'e de selam olsun.
Evet,
Art Ankara, Art Kontak gibi, hatta Dış Kapı Sanat Atölyesi ya da Etlik diyelim.
tabii ki.
E, hala katılımlarınız oluyor. Devam edecek mi?
Tabii ki. Devam edecek. Proje çalışmaları olarak Bilgin Bey sağ olsun bizleri destekliyor. Yani böyle bir hastane ortamında kamu çalışanlarının sanata gönül vermesi, amatör olarak profesyonel uğraşması güzel bir şey. Ee, Bunun örnek olması için size yaptığı bütün büyük sergilerde bizleri de çağırıyor.
Son olarak bu tabloyla ilgili bir iki cümle istiyorum sevgili hocam.
Ee,
Eskiye dönüş var burada. Eskiden böyle yapıyorduk. Şimdi nasıl bir şey bu?
Evet. Bu resim yapmak biraz da arayıştır. Her zaman bir renk arayışı, çizgi arayışı. Belli bir zaman sonra bir olgunluk dönemi zannederim insanlarda olur, ressamlarda ve tek bir çizgide devam eder ama bu arayış hiçbir zaman bitmez. Bu hayatın içinde de var. Yaşantımızın her alanında bir arayış var sonuçta. Daha güzeli, daha iyiyi bulabilmek için, bizi daha mutlu eden şeyleri keşfedebilmek için arayışsız herhalde olmaz diye düşünüyorum.
Yüreğinize sağlık. Ee, din-, izleyenler için, bilmeyenler için ben Erdal hocamı ne zaman yazsam Ayas Hoca'yla birlikte yazmıştım.
Evet.
Rahmetli sevgili hocam da hep aynı şeyi söylerdi.
Ya.
Evet, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Emeğinize sağlık.
Merhabalar, e, Kültür Yolu bünyesinde olan e, bu sergide olmaktan çok mutluyum. Özellikle hastanede yapılması e, bence buna bir özellik katıyor gerçekten. E, ben de bu resimde e, aslında dünyamızda biliyorsunuz savaşlar var e, ve çocuklar ölüyor. E, bir umut olması açısından e, duvara çiçek çizen e, bir kız çocuğunu e, yaptım. E, umarım e, hoşunuza gider. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kültür Yolu Festivali'nde bir ilk dedik. Evet, bir devlet hastanesi olarak, hatta bildiğim kadarıyla on yedi ilde düzenleniyor. Bir ilk olarak ilk defa bir devlet hastanesi e, bu festivale katılıyor konferanslarıyla, sergileriyle ve, ve çok değerli sanatçılar da bunu destekliyor. Öncelikle desteğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim böyle bir e, anlamlı organizasyon için. Gerçekten çok kıymetli.
E, Güven Bey, e, birlikte olduğumuz heykeltıraş Güven Bey aynı zamanda akademisyen, doğru mu söylüyorum?
E, idim, şu an değilim.
Evet, akademisyendi, evet.
Ayrıldım. Evet, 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 ayrıldım şu an.
E, ahşabı sormuştum, son zamanlarda dediniz, üstelik atık.
Evet, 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 aynen.
Şimdi bu iki heykelin arasındayız. Birkaç cümle rica ediyoruz bunun için.
Tabii ki, tabii ki. Ya ben normalde böyle figüratif, soyutlama, e, grup figürler çalışırım. Taş ve e, Bronz ağırlıklı, döküm ağırlıklı. Ama bu son işte üç dört yıldır biraz biriktirdiğim ahşaplar vardı. Böyle doğada atıl, işte yanmış, yıkılmış, terk edilmiş, çöpe atılmış ahşapları toplayıp onların işte fazlalarını atıp çok da böyle bir şey.
İçindeki sanatı çıkarıyorsunuz.
Ya aynen aynen. Yani çok da bir şeye benzetmeye çalışmadan, böyle figüre, kadına, erkeğe, hayvana benzetmeden ağacın o dokusunu kendine has, mesela bu söğüt ağacı, söğüt ağacının kendine has dokusunu koruyarak e, bir form çıkarmaya çalışıyorum.
Evet.
Burada tabii e, çok böyle sürpriz, keyifli formlar e, yakalıyorum. Çok e, yok, bu e, bu, bu meşe kökü, çürümüş bir meşe kökü ve saksıda büyümüş, büyük bir saksıda büyütülmüş, sonra kurumuş, çürümüş, atmışlar.
İkisi de söğüt mü? Söğüt ağacı ve meşe kökü.
Bu kök kısmı işte kestim, bir, bir biçim, biçime, bir düzene soktum. Böyle şeyler,
Şunda ya da şunda bir mesaj ya da bir e, böyle bakınca evet şu akla gelsin dediğiniz bir şey oldu mu bunu çalışırken?
ya şöyle mesela şunda e, böyle insan figürleri, ben daha çok şey çalışıyorum, tors çalışıyorum, kadın ve erkek vücutları işte, kolu bacağı olmayan vücut, vücudun o gergin hareketleri, böyle dinamik gerilen e, figürler.
Evet. Evet. Evet.
Burada o tür şeyler var tabii, işte kafasını arkaya doğru atmış bir kadın, kolu ve aynen.
Burada o çıktı. Evet, evet, evet. Geriye atmış kafasını.
Ama a,
Şimdi Boray Bey onu ayrıca çeker. O zaman daha iyi görür izleyenlerimiz.
aynen. Hani o, orada bir enerji, bir devinim e, e, çıkıyor ortaya. Tabii bu işte ağacın o fazlalarını e, attıktan sonra bu yakalanabiliyor.
Attınız mı? Harika. Kökün fazlalıklarını attınız.
Tabii tabii, aynen.
Kurumuş kökten bir dinamizm çıkmış.
Evet. Aynen, evet.
Elinize, emeğinize sağlık.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Sağ olun.
Merhaba, Profesör Doktor Özge Gökbulut Özdemir, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda hem sanatla ilgili araştırmalar yapıyorum, hem sanat pratiğinin bizzat içindeyim. Bugün burada Etlik Şehir Hastanesi'nde gerçekleşen bu özel sergide, Kültür Yolu Festivali kapsamında gerçekleşiyor sergi. iki bin yirmi bir yılından pandemi dönemine ait bir çalışmamla buradayım. Hastane olunca hemen aklımıza gelen sağlık, o dönemler, ben pandemiye gittim açıkçası ve o dönemden bir eserle burada olmayı uygun gördüm. İzole Renkler adı. O dönemde hepimiz gibi renkler de izole kaldı aslında. Ona vurgu yaptım. Aynı zamanda belirtmek isterim ki kamusal alanda, özellikle alternatif mekanlarda gerçekleşen sanat etkinliklerini çok önemsiyorum. iki bin on altı yılından beri gerçekleştirdiğim, kamusal alanda yaptığım, sanat dışı alanlarda yaptığım projeler var ve bu anlamda hastanede gerçekleşiyor olması bu serginin de benim için anlamlı diyebilirim. Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
İyi seyirler dilerim.
Değerli izleyenler, şimdi yanımda Kemal Bey var. Kemal Bey Bu sergilerin ya da bu atölyelerin dış kapıdan beri, yani dış kapı sanat atölyesinden beri e, önemli bir ismi.
Evet, sana.
Bu sergide de çok büyük faydası ve emeği var. Evet sevgili Kemal Bey, dinleyelim.
Şöyle, e, e, te- çok teşekkür ediyorum. Sizden teklif gelince inanılmaz heyecanlandım. Ne yapabiliriz diye düşündüm. Biz e, e, sosyal anlamda hastanelere çok fazla gidebilecek bir yerimiz yok. Mekanımız yok. Yani tek sosyalleştiğimiz yer işte hastanede yemekhane, kafeler. Bu, bunu uzun süre düşündüm. Çok sıra dışı bir sergi organize etmem gerekiyor diye düşündüm. Yani e, Ankara'da yaşayan en ünlü ressamların çoğuna ulaştım. Sağ olsun hiçbiri ve bunun içinde de gerçekten de hem Ankara'da hem de Türkiye'nin en ünlü heykeltıraşlarına çağırdım.
Heykeltıraşlar da var.
Yani sağ olsunlar, var olsunlar Aslan Başpınar, işte sağ olsun Güven Ateş ve Yüksel Bey koşa koşa seve seve geliriz. Çünkü bizim burada misyonumuz sadece hasta bakmak ve reçete yazmak değil. Biz burada sıkıştık. Bu sıkışıklığı nasıl atlatabiliriz dedik. O zaman çok sıra dışı bir şey yapalım ki arkadaşlarımız günlerce, aylarca, yıllarca bunu konuşsun ki arkası da gelsin. Biz de evet hastane...
Türkiye'de bir ilk festivaller anlamında, Kültür Yolu festivalleri.
Ee, Evet, benim en çok mutlu olduğum nokta zaten bu. Biz Türkiye'de bir ilke imza attık. Yani ilk defa bir eğitim ve araştırma hastanesinde bir sergi düzenleniyor. Ve akın akın arkadaşlarım geliyor. Mesaj atan, telefonla arayan, ya bu nasıl olur, bunu nasıl başardınız diyor arkadaşlarımız. Ben de özellikle bu konuda e, bana ve hastanemize destek veren gazeteci dostum, yazar Necati Yalçın'a tüm kalbimle teşekkür ediyorum. İyi ki var.
Ee, teşekkür ederim. Ee, yalnız ilk sergi derken Kültür Yolu'ndaki ilk sergi.
Kültür yolundaki bu ilk sergimiz.
Kültür Yolu festivalleri.
Tabii Kültür Yolu Festivali, evet.
Şimdi derhal birkaç cümlede resmine geliyoruz.
Yani
Güncele de, gün, dünyaya da kapalı kalmıyoruz. Sanatçı olarak mesaj atalım diyoruz.
kesinlikle, kesinlikle, e, kesinlikle bu resimde, bu resimde şu anda dünyada ciddi bir Gazze'de bir soykırım yapılmakta.
Ne var burada?
Ben de bu soykırıma kendimce bir eleştiri, eleştirel bir bakış geliştirdim. Bir Gazze'li figür düşündüm. Elinde sapanı var. Aslında bu resimde şunu, biz hepimiz izleyiciyiz. Aslında bu resmi yaparken şunu düşündüm. Ee, biz ona silah doğrultanları göremiyoruz.
Hmm.
Biz ona silah doğrultanları göremiyoruz. Aslında yaptığım figür ölüme gidiyor aslında. Arkadaki kitle haykırıyor. O yüzden silah koymadım o figüre.
Silah derken hatta tank, top, uçak, gemi.
Tabii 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 tank top var zaten. Üzerine üzerine gidiyor. Yani ölümün üzerine giden bir figür yaptım.
Evet.
Ama ben özellikle ölümün simgesi olan silahı ve kurşunu koymadım.
Oo. Ve kan kırmızısı.
Bunu izleyiciye bırak. Kan kırmızısı zaten. Mesela.
Evet.
Bu da uma, umu, umut ediyorum bu mesaj gereken yerlere gitmiştir.
Yüre yüreğinize sağlık.
Candan ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz vallahi. Sağ olun. Sağ olun.